Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant videosu ile tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere <clears throat> Lotus haritasındayız. REYNA oynayacağız. Rekabete dayalıyız bu arada. Yanımda da Kerem var. Hoş geldin Kerem Bey.
Eyvallah.
Eyvallah. Güzel bir like bekliyorum bu arada.
Bir görünüp bir kaybolunca izini sürmek zorlaşıyor Omen.
Lotus haritasından nefret ediyorum bu arada ya.
Neyse ki aynı taraftayız.
Selamünaleyküm.
Oha, nereden geçti?
Aleykümselam.
C bir kişi tutuyor ya. Ben B'ye gidiyorum.
Tamam, ben ben.
Ya C'ye mi gitsem?
Sen bilirsin. Hiç fark etmez. Beni ama biraz eğim problemli, ona göre.
İnce tam.
<laughs> Bir tane yedi.
Gideceksin oğlum, böyle korkmayacaksın.
Canım yok, baitlesene.
elli yedi.
Bana ne amına koyayım.
Ya da geçemem ya, çok kalabalık.
Smokladım, çık.
Eyvallah.
Takım güzel. Infol oynuyor.
Kapı.
Kör olsaydım küfür yerdin aslanım.
Burası.
Burada. Sağımda var.
Aldım bir, aldım bir, aldım bir.
Amına kodum kapıdan.
Spike A'da düştü.
İki vermiş ya.
Ağaçta ikisi de. Çıkmış olabilirler.
üç vardı, birini indirdim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çıkmış.
Bir düşman kaldı.
Bu var markette. Güzel şey.
Nerede?
Ağaçtaydı en son.
Reis de mi açtı?
Ağaçtaydı en son.
Yo, reis çıktı.
Arka.
Son otuz saniye.
Bu ya dönecek ya kuracak.
Ya yukarıda ya burada.
Başka seçenek yok.
B'ye de gitmiş oğlum.
Lan yere bak. Aa.
Spike yerleştirildi.
C'ye gitmiş.
Ya buradadır ya orada.
Allah Allah ya. Biz düşüremedik amına.
Bu niye kendi şerifini almamış onu merak ettim bak.
Bilmiyorum.
E skill de yok. Nereye attı acaba?
Lan oğlum tutamayacak ha.
Adam köşeyi kurduğuna göre şeydedir.
Aynen.
Sağda uzunda.
Uzun da mal.
Bu iş bana mı
Tahmin ettim orada olduğunu da.
Allah. <laughs> Bu adam beni yarıyor ya.
Viper'ları dehşet verici.
Tahmin etmiş oğlum adam.
Bayıldım.
<laughs>
<laughs> Çok iyi ya.
Türkiye A F K mı ya cidden?
Ya amına çok. Ya entry alıyorsun. Şimdi benim elektrik gidiyormuştur. Konuşmayayım boş. <laughs>
<laughs>
Ama ben bunu bu klasikte piklersem lobi olurum, yapma. Yapma ya, bu vandal var.
C'de düşman görüldü.
Burada sikiş var. O amına koyayım eyvallah tek yedim ya.
<laughs> Sen
A'yı tuzakladım zaten.
ananın
A'yı tuzakladım diyor bir tane. Aa jet geliyor.
Aa, Jet gelmiş lan.
Hep sonradan geliyor. Hep sonradan geliyor.
Arkada otuz bir de herhalde. Ya ye...
C'deler ya, sesi geliyor.
<laughs> Aa, duydun mu
O burada elli beş vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Chamber?
<laughs>
Chamber infoyu duydun.
Clove elli beş.
Chamber'ın info var ya beni patlat.
C girecekler, kurarlar ya.
İşte dört kişi C'ye dönmüş amına koyayım.
N T.
Oğlum patlatıyor beni ya.
Allah ya.
Oğlum Chamber konuşmak için konuşmuyorsa beni sikiler abi.
C'deler ses geliyor diyor adam. Haritaya bakma da yok.
Ben bunu bir daha piklersem ölürüm.
Biri Beyza.
C var.
on canı var Raze'in. yüz kırk bir iç, yüz kırk Raze. Canları hiç yok.
Ananı s-
C'de REYNA var.
Orada oraya aim koy, gelecek o.
Omun üflesen ölecek kanka hiç.
Helal. Güzel.
Spike A'da düştü.
Sağında yok.
Bir düşman kaldı.
Güzel. Oğlum ne yaptın lan?
Helal.
Aim yanıyor ha.
O sıkıntı.
Bu jet de hep aynı yerde ölüyor.
O P mi düşürdün? Evet.
Ananı s-
Şimdi eğlenme sırası bende.
Anam amam.
Benim aim var ya, yarrağım. Ben taramaya başladım direkt amına orada korkudan.
Bak.
Neydi?
<clears throat> Galiba C'ler.
Basmış parayı.
Kim lan?
Ee, Omen.
Ha, onun da var
Kuruyor.
Kuruyor C.
egzotik falan. Hepsi var ama.
Spike yerleştirildi.
Bu andalı yerden aldım da. Can var. Egzotik şey çekmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dört koldan tecavüze uğradı. Adam öldürüp adamlardan düşürmeye çalışacağım. B oynamayacağım yoksa beni mokoko.
Ağaç tarafına geçti bayağı bir.
C'de düşman görüldü.
Anam mamı ne atıyorsun lan?
Kapıyı açacak herhalde.
Körleyeyim mi?
Ne, ne güzel, ne güzel bomba attı amına koyayım.
Çıkacağım mı?
Pikliyorum ben de. Gel buraya piklek.
Helal, o vandalı bana aldırman lazım. Oynadım.
Beyza ağaç tarafına geçti.
Lan mermisi.
Burası.
Burada.
A'da düşman görüldü.
Körledim.
Hadi be.
Burası.
Ama nerede?
Ağaçta.
İçeride solda direkt.
A kuruyor.
Dolduruyorum.
İkisi de ağaçta.
Spike yerleştirildi.
Kurt info alıyorum.
Tamam. Ulti çekebilirim de gerçi değmez ya.
Aç ya.
Bir düşman kaldı.
Aç mı? Aa evet açtı, aldım sesi.
Aynen.
Dur bekle.
Ağaçta.
Ananı.
Oturun kanka benim.
Ultini açsana Sky.
Oo.
Tamam.
Helal.
Güzel. Ya bir cana değecek bir vandal yok mu ya? Bakayım.
C iki var, B bir var, A'ya gidelim.
Oo.
Oha.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Tamam, Spike bizde.
REYNA da A'da. Üstteydi Sky.
Evet. Bu aslında şu anki Battle Pass alınır ya.
Belli olmaz belki.
İçinde penguş var ya, penguş. Ding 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 çok güzel.
Hangi tuşa basınca açılıyor?
Ne?
Hangi tuşa açı- basınca açılıyor?
T emot. Ama şey koyman lazım.
Ha.
Nereden vuruldum oğlum? O da girmiş ya. A'dalar ya.
Burada da var.
B var.
Base tarafı hepsi.
Oynadılar.
Arkanda.
Arkanı sikiyor. <laughs> Heyecanlandım ya.
<laughs> Arkada adam sıkıyor, tutamıyor.
Ya önde şey o hasar geldi ya, o eğimim şaştı amına koyayım. Bari onu çekeyim. Enti. O kapıyı açtığı anda bu Mokoko. Açacak o mu kapıyı?
C. C giriyorlar C. Gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Soldaymış orospu çocuğu ya.
Spike yerleştirildi.
Hangi solda?
Solum var, dikkat et.
Hepiniz arkamda mı bir çift amına koyayım?
Eee orası çocuğu ya. Lan geç.
Galiba sende. Bak.
Geçemedi.
He gördüm.
He gördüm.
Amına koyayım.
Enti.
Evet evet. Ya Allah Allah.
Destekte taşıyorsun ha.
Destek değil ki bu çarşıyla. Körü falan var oğlum, daha ne? Ananı sikim, o ne? B D Ares'le mi giriyorsun sen?
A'da REYNA var.
Bekle geldim sana. Gel çözü bekle. Ben kapı kapı sesi verdim.
B arkası bekliyor Claw.
Beyzeler hepsi.
Hepsi
Dikkat et o Beyze. Sağında da olur. Ha yok tamam. Sol.
Ananı bombanı.
R P G yedi ya.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Oğlum ölüyordum ha.
C mi?
A'da bir var. Gel kör atıyorum.
Ya bunu kodumun mermisi. Au.
Körün hayatımı kurtardı lan.
kırk bridge.
Ya ben alacağımı aldım ya.
Solda. Hayır.
Bir düşman kaldı.
Ah siktir.
Lan.
Lan hayır hayır.
Güzel vuruyor ha.
Oğlum gerizekalı am. Ha.
<laughs> Oraya güzel vuruyor.
Bunu benden alsana ya.
Neyi alayım?
Bunu.
<laughs>
Sende de mi kalsın? <laughs> Tamamdır.
Adam beğenmedi Kasım. Göt ya. Göt hoş.
Renk, rengin değiştir ama.
Neyse son round zaten.
<laughs> Adam da patlayacak da.
Hepsi C.
Aynen.
C.
Şey bence save'le şey yap. Save kal. Kör attım,
C
Sen beni
pikledim.
mi A mı?
bekle. Ses ver beni bekle. Ge- İçeri kaç.
A.
İçeri git. İçeri git. Bakıyorum.
Ananı oğlum ya bomba fır. Kör.
O A iki ağaçtan gidecekler.
Senin bombasına sokam.
Ha C'deymiş Spike, tamam.
Spike C'de düştü.
Ya.
Onlar A'dalar. A'dan geliyorlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya sıkarak nasıl oğlum, ne, nereden biliyor benim burada olduğumu? Sıkarak çıktı ya.
Şey.
O sıkıntı. Bence oraya kör et oyna. Arkana bak.
Son otuz saniye.
Solda.
Soluna geçti. Soluna.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Helal.
Bunu burada sikerler. <laughs> Söyleyeyim.
Amına koyayım ya.
Ente.
<laughs> Neyse.
Pardon. Çok arada kaldık.
Şerif istiyor senden de Şerif koy.
Smoke'ları düşeceğim kanka first pick'i alırsam.
Aha alacağım.
Atacak inşallah bu.
A'da var.
<laughs>
Amına kodumu.
Burası. Doldur.
Ya.
Oy. Ezik.
Düştüm smoke'ları.
Silah var.
Ezdi kuzi.
Gir abi direkt.
Burası.
Güzel. <laughs> Salaklar tutmayı unutmuyor.
Ananı sikim.
Nerede?
Ananı sikim, ananı sikim. Smoke kafa attım elimde kör var diye.
B'den de geliyor. Burada.
Tamam.
Ora nere amına? Ha.
A'dan iki. Claw B'de.
üç saniye var smoke bekle. Sakin oynayalım. Tam girişi kapattım.
Hepsi oradan geliyor zaten.
Geliyorlar. Kör atacağım.
Önde var, önde.
Ön neresi?
Su sesi aldığın an kör at.
iki, bir.
Aşağıda. Sol.
B'de düşman var.
Solda sudan çıktı.
Bir düşman kaldı.
O da ön uzun.
Amına koyayım ya. Bunda.
Hop.
Helal.
Oğlum amına koyayım. Baba verdiği infoyu taşıdınız ha, ayıp oğlum.
Elinize sağlık.
Hadi bay, helal lan sana.
Kuruyacaklar.
Bana spike attılar.
Spike düştü.
Spike bende.
Aha. Bum.
Dedim arkadan almalı.
Bum. Ananı öldüm ya.
Smoke atmış ya.
Ah.
Ananı mı?
Dolduruyorum.
Ben arkaya bakıyorum.
Dolduruyorum.
Ağaç girelim mi, ne diyorsun?
Açın kapıyı.
Burası.
<laughs> Orospu.
Arka öldü.
Kanka kurun.
Abi kapı var mı?
B mi geçeceğim?
Bana pikleyen biri var mı ya? Kapı var.
Burası.
Sky Spike sende.
Güzel. Ağaçtan girin bence. Onu yapma sakın.
Haydi girin, biz sizi bekliyorum.
Bir düşman kaldı.
Side boş.
Öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Açın da girelim. Öf.
Ente. <laughs>
Oh, klasik bayıldı.
Güzel. Ben mesai yaparsam yanar tabii.
Ne yapıyor lan? Kapıdan tarıyor ama.
Aa.
Burası.
Dur bekle, ben de onu tarayacağım.
Burası.
<laughs> Orospu çocuğu. Sıkıntı yok. Ani bir patlamaydı.
Burası.
Ace. Alabilirim.
Spike düştü.
Bir düşman kaldı.
Gitti.
Orospu çocuğusunuz oğlum siz.
Burası. Burası.
Siz ayrı orospu çocuğu. Vallahi ben bir şey demiyorum bu takıma ya.
<laughs> Yok lan, ikisini de o adam aldı amına.
İste REYNA.
İste REYNA mı?
Ya da gerek yok ya, oynayalım.
Teçhizat lazım.
Bende amacı var.
Ne oldu amına?
<laughs> Vandalı çaldı.
Ha ha.
Burası.
Terdim zaten.
Arkayı tuzaklıyorum.
Tamam.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ananı sikim seni. Ananı sikim öldüreyim.
Orospu çocuğu orospu ya.
Sen de mi öldürüyorsun?
REYNA ne yaptı lan?
Ya öyle sen bir şey değil.
Oğlum ben e, bir baktım orada boyumdan büyük bir iki metre amına koyayım kafa
Burası.
Arka tuzaklı ama.
attı.
Bir düşman kaldı.
Zıplarken yakaladı çakal.
Burası.
<laughs> Ay senin koluna sok.
Oy Chamber.
Bekle bekle arkalayacağım.
Başka zaman eğit deyince sağ alıyor amına.
Chamber ay. Hala da piklemeye devam ediyor ya.
Ölmesen iyiydi ya.
Kaybederiz abi böyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak. <laughs> L G C olursa küfür ederim ha. Hadi oğlum.
Gözüm arkada kalmaz ya.
<laughs> Ağzına sıç.
Oha.
Helal helal.
<laughs> Helal.
Helal. Helal.
Helal kanka, sıkıntı yok.
Abi, ya bunu siktikler. Bir ve üç attı adam helal.
A giriyorsak ben arkayı tuzaklıyorum.
Titreyin.
Ha.
Kaçın.
Lan bunlar beni duymuyor mu ya?
Ne diyor? Ne ne oldu ki?
Adama C'ye bak diyorum, A'ya girek mi falan diyorlar.
Ha.
REYNA A'dan ge- şey e, C'den gel.
Burada bir iş var. Bir iş var.
Nerede?
Burası.
Solda. Solda.
Orospu.
Dolduruyorum.
Amınıza koyayım piklesenize ya. Adama can vermeyin.
Bir düşman kaldı.
Güzel, güzel.
Nice.
Good, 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 good.
Hala Spike'ı bana atıyorlar ya. Bu ne ya?
Çift operatör sarar ya.
Shift over. <laughs>
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
Oğlum gerizekalım ben anlamadım. <laughs> Şimdi <laughs> bir taneyle vurdum da ikinci kaldı.
Sen embesil misin?
Sola dikkat et.
Asikin. Oğlum o
Kör. Kör bir şekilde.
<laughs> kör bir şey.
Eline sağlık.
Eyvallah.
Amına koyayım bayıldım.
Amına koyayım. Can var mı kanka?
Am var mı?
Geldim.
Eyvallah.
İyi. Biri, biri kapı.
Burası.
Hangi kapı?
Biri önümde.
Ben açtım.
B kapısı ya.
Ha okey.
Kır...
Gitme lan tek.
Burada mı? Tamam.
Gel oğlum benim eğimlim iyi. Ananı sikeyim sağdan yedim ya. <laughs> Niye öyle oldu?
Gözümün önünde bayıldı amına.
Bir düşman kaldı.
Niye öyle oldu ya? Hesap niye tutuyorsun?
Ha ben C'ye gittim ya.
Bir düşman kaldı.
Oy ya.
İki kill güzel free. Dur dur dur.
Burada.
Ama adı arasın dursun amına koyayım. Hayır.
Güzel.
Elinize sağlık.
Anasında durmasın.
Dolduruyorum.
Gözüm arkadan kalmasın ya.
Ananı.
R P G Cenis, R P G Cenis.
Patlıyor. Of.
Size bakacağım diye öldüm. Hadi Enes abi yargı. Enes abi ne yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Sen da gördün.
Kaçıktı.
Yine be.
Ya koşma.
Oğlum adam biliyor sizi, koşsana amına koyayım.
Şş, beni bilmiyor şu anda buradan dolaştım.
Köşe köşede yavaşla.
B'ye gel, B'ye geliyorum ben.
<laughs>
<laughs>
Gidiyordum Allah aşkına.
Saldıranlar kazandı.
Tabancayı çekişim gördün mü?
Onlardan daha fazlasını beklerdim.
Helal olsun ya. He?
Taba <laughs> Oğlum bir an
Bendeki de.
Başladı ama.
gülmeye başladım, eğim gitti ama. <laughs> Oğlum dur bunu koyacağım bunu amına. <laughs> Ana O M P beni yaptı lan.
Şey koy.
Aynı ya.
O de gümüş Allah'ım. Sokmuş ya.
Ana güzel sardı ha. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri unutmayın. Bu arada bildirimleri açmayı unutmayın. Aşağıdaki linkten de canlı yayınlarımıza katılın. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada her akşam canlı yayınımız var. Onlara da katılmayı unutmayın. Aşağıdaki linkten görüşmek üzere ve bay bay.